Efendilik bende kala kala çıktın üstümüze. Başımıza bizi getirdin bu son hadi sana hayırlı olsun.
Sosyal medyanın olay kadını Hilal Cebeci enteresan bir şarkıyla müzik dünyasına geri döndü. Senden iyi yaparım sözleriyle ve temposuyla dikkat çekiyor.
Sıra sıra dizerim sevgiliyse Hepsini de üzerim marifetse. Her gece gezerim eğer böyleyse Senden iyi yaparım.
Şarkının bipli kısmı da dikkat çekici.
Bundan sonra alayına böyle sınırsız değil aynı tarife ya sevmeyi bilecek ya da gidecek.
Ve mikrofon Hilal Cebeci'de. Müzikteki iddiasını büyük harflerle ortaya koyuyor.
Türkiye'de herhangi bir hedef aldığım kimse yok. Benim hedeflerim her zaman ya işte Shakira oluyor ya Jennifer Lopez oluyor. Onlar oluyor. Kylie Minogue çok seviyorum. Bunu herkes biliyor.
Pop dünyasını topa tutuyor Hilal Cebeci söze girer girmez.
Mesela dinlediğimiz bir- birçok şarkıyı bana da gelen şarkılar ve benim söylediğim şarkılar da dahil olmak üzere ben bile beğenmiyorum. Ama şimdi biraz sound'umu değiştirdim. Artık tamamen müziği ze- kendi zevkim üzerinden yapacağım.
Müzik dünyasına farklı bir bakış açısı getirmek için kolları sıvamış.
Yeni jenerasyona da biraz daha Avrupa kulağını aşılamaya çalışacağım.
Hilal Cebeci'nin bu sözlerine pop dünyasından tepki geleceği kesin.
E, O kadar çok artık o kadar saçma sapan soundlar e, e, yapılıyor ki ve gerçekten bunlar da satıyor bu soundlar.
Çok dolu bu konuda. Megastar Tarkan, Süperstar Ajda fark etmiyor Hilal Cebeci için. Büyük bahse giriyor müzik dünyasıyla.
Mesela İnönü Stadı'nı düşünün. İnönü Stadı'nı bizden herhangi bir şarkıcı biletle doldursun. Yani bir Sting gibi işte yabancı şarkıcılarımız şey, Shakira gibi ya da Jennifer biletle doldursun. Ben kendimi Boğaz Köprüsü'nden atacağım.
Sadece müzik dünyasına değil sosyal medyaya da göndermeleri var. Ünlülerin Twitter'dan takipçi satın aldığını iddia ediyor.
Twitter'da 3 milyon, 5 milyon kimsenin takipçisi yok. Hep yalan dolan bunlar. Yalanla dolanla giden bir sistem de maalesef bana zevk vermiyor açıkçası.
Biraz da özel hayatına değinelim.
Tabii ki hayatımda birisi var ve çok da mutluyum.
Erkek hayranları bu beyefendinin kim olduğunu merak edebilir.
8-9 aydır birlikteyiz evet.
8-9 ay bayağıdan beri doğru mu?
Tabii. Tabii gizli gizli birlikteyiz. Yani ben çok fazla göz önünde yaşamak istemiyorum açıkçası. Çünkü nazar değiyor. Nazara inanıyorum.
Ne iş yapıyor peki Hilal Cebeci'nin gizemli aşkı?
Doktor erkek arkadaşım.
Hilal Cebeci'ye yeni şarkısında başarılar diliyoruz.
Sıra sıra dizerim sevgiliyse Hepsini de üzerim marifetse. Her gece gezerim eğer böyleyse Senden iyi yaparım.